Bugün elimizde gerçekten çok ilginç bir metin var. Modern Prometheus diye bir YouTube kanalının tanıtım metni bu. Ama yani bildiğimiz bir kanal tanıtımından çok adeta bir manifesto gibi. Buradaki amacımız da bu metinin arkasındaki ideolojiyi, teknolojiye nasıl baktığını ve size ne anlatmaya çalıştığını, yani katmanlarını biraz aralamak.
Kesinlikle bir manifesto. Hatta bir savaş ilanı desek daha doğru olur.
Evet.
Çünkü daha ilk cümleden başlıyorlar. Hani o hep duyduğumuz teknolojinin apolitik olduğu, tarafsız bir ilerleme aracı olduğu miti var ya, ona doğrudan meydan okuyorlar.
Hı hı.
İddiaları çok net. Teknoloji tarafsız değildir. Aksine sonuna kadar politiktir, ideolojiktir ve en önemlisi sınıfsaldır.
Ve daha en başta sizden, yani izleyiciden de bir talepleri oluyor.
Evet, hemen istiyorlar.
Diyorlar ki bu incelemeyi ve kendi içeriklerimizi daha fazla kişiye ulaştırmak için videoyu beğenin, yorum yapın ve Modern Prometheus kanalına abone olun.
Yani bu çağrının kendisi bile aslında politik bir eylem onlar için.
Metinde beni ilk çarpan ifadelerden biri, Silikon Vadisi'ndeki o teknoloji devlerinden bahsederken kullandıkları tabir.
Yeni tanrılar.
Aynen öyle, yeni tanrılar. Bu inanılmaz yüklü bir ifade değil mi?
Hem de nasıl? Çünkü burada teknolojiyi geliştirenleri hani böyle nötr, sadece işini yapan aktörler olarak görmüyorlar.
Hayır.
Onları kendi sınıf çıkarları olan, geleceği şekillendiren politik figürler olarak resmediyorlar. Yani onlar sadece kod yazmıyor, toplumu yeniden inşa ediyorlar diyorlar.
Peki bu sınıfsaldır vurgusunu biraz daha açabilir miyiz? Yani bir algoritma nasıl sınıfsal olabilir? Sonuçta matematik değil mi?
İşte o miti yıkıyorlar zaten. Diyorlar ki her kod satırı onu yazan kişinin veya şirketin dünya görüşünü, hedeflerini yansıtır.
Anladım.
Mesela bir otomasyon yazılımı düşünün. Bu yazılım işçiyi özgürleştirmek için mi yazılıyor yoksa maliyeti düşürüp, kârı artırıp işçiyi gereksiz kılmak için mi?
İşte bu soruları soruyorlar. Metinde üç temel soruyla karşı karşıya bırakıyorlar sizi.
Evet.
Otomasyon işçiyi özgürleştirecek mi yoksa açlığa mahkum edecek bir?
Hı hı.
İkincisi, yapay zeka bir avuç şirketin baskı aracı mı olacak yoksa insanlığın ortak mirası mı?
Çok keskin sorular.
Ve üçüncüsü, dijital gelecek sermayenin tahakkümünü mü artıracak yoksa halkın yararına mı olacak? Yani sizden bir taraf seçmenizi istiyorlar resmen.
Kesinlikle. Ve diyorlar ki bu tartışmayı canlı tutmanın bir yolu var.
Nedir o?
Videolarımızı beğenin, yorum yapın. Yani etkileşimi politik bir destek eylemine dönüştürüyorlar.
Benim için en şaşırtıcı kısım ise mücadele yöntemleri. Şöyle bir cümleleri var. Makinayı makinayla, kodu kodla eleştiriyoruz. Bu pratikte ne demek oluyor?
Şu demek, kanalda gördüğünüz içerikleri, yani bütün o analizleri, metinleri Eleştirdikleri o sistemin araçlarıyla üretiyorlar.
Yapay zekayla yani.
Aynen öyle, yapay zeka ve dil modelleriyle. Ama diyorlar ki biz bu araçları aldık ve kendi devrimci ve toplumcu ilkelerimizle yeniden eğittik.
Çok zekice, yani düşmanın silahını alıp ona karşı kullanıyorlar.
Tam olarak bu. Bu da bizi kanalın ismine getiriyor zaten. Modern Prometheus.
Tabii doğrudan bir gönderme. Ateşi tanrılardan çalıp insanlığa veren Prometheus.
İşte onlar da yapay zekayı, o teknoloji ateşini Silikon Vadisi'nin yeni tanrılarından alıp halkın hizmetine sunmayı hedefliyorlar.
Bütün misyonlarını bu metafor üzerine kurmuşlar aslında.
Kesinlikle. Yani özetle bu metin teknolojiyi günümüzün en keskin sınıf mücadelesi alanı olarak tanımlıyor. Ve sadece bir eleştiri sunmuyor, teknolojinin kontrolünü sermayeden geri almak için aktif bir mücadele çağrısı yapıyor.
Yani bütün bu analiz sizi tek bir temel soruyu düşünmeye itiyor aslında. Bir teknolojinin yaratıcısının ideolojisinden tamamen arındırılması mümkün müdür? Yoksa her icat, her kod satırı kaçınılmaz olarak mucidinin dünya görüşünü, onun DNA'sını mı taşır?
İşte bu üzerinde düşünülmesi gereken asıl soru. Ve Modern Prometheus kanalı da bu soruyu sorduğunuz için, bu analizi sonuna kadar izlediğiniz için size teşekkür ediyor.
Evet.
Eğer bu fikirleri değerli buluyorsanız, onların deyimiyle bu ateşi harlamalarına yardımcı olmanızı rica ediyorlar.
Yani videoyu beğenerek, yorum yaparak ve kanala abone olarak.
Aynen. Ve son olarak bu analizi, bu tartışmayı çevrenizle de paylaşmanızı umuyorlar.